Yenilmezler bir araya geldiklerinde kimse onlara karşı duramaz. Hepsi birer süper kahraman. Black Widow'la tanışın. Natasha Romanoff'un Yenilmezler arasındaki rolü oldukça açıktır.
Uzman casus olan benim. Hatırladınız mı?
Yardıma ihtiyacınız olduğu anda ortaya çıkıverir.
Geç kalmış birinin özür dilemesi olduğunu söyle.
Bana ihtiyacınız olacağından emin olmak istedim.
Ummadığınız anda kaybolur. Atletiktir, hareket yeteneği yüksek ve ele geçirilmesi imkansızdır. Dövüş tekniği benzersizdir.
Etkilendim.
Elbette etkileneceksin.
Diğerlerinin aksine
Skull'ın geçitlerini yok etmenin bir yolu var.
teknolojiye çok düşkündür ve sürüş yeteneği tartışılmazdır.
Araç sürmeyi video oyunlarında mı öğrendin sen?
Bu hanımefendi bileklik ve kemersiz dışarı çıkmaz. Ama sadece şıklığını tamamlamaları için değil. Çünkü Natasha saldırıya geçerse arkadaşları bile kurtulamaz.
Ağzımın kötü kokmadığını söyle.
Süper bir casus olabilirim ama o kadar iyi bir yalancı değilim.
Black Widow, casus kahraman. Marvel Yenilmezler Birliği'nde onu sakın kaçırmayın. Her gün Disney X D'de.